Burada doğmamış çocuklar, anneler, insanlar öldürülüyor. Sanatçı olarak, insan olarak bir şekilde siz de yaşananlara sessiz kalmamalısınız ve bir şekilde dur demelisiniz.
Tabii.
Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Ölen çocukları sevinen zavallı insanlar var. Ben o insanlara, daha doğrusu biz o insanlara hiçbir şey söyleyemiyoruz. Yazıklar olsun demekten başka.
Doğru.
Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Kusura bakmayın. Ee, ben e, öğretmenim. Öğrencilerini terk eden öğretmenlere seslenmek istiyorum. Bir daha oralara nasıl dönecekler? O güzel, masum, tertemiz yürekli çocukların yüzüne, gözlerinin içine nasıl bakacaklar? Ben konuşamıyorum gerçekten. Ee, burada yaşananları ekranlarda, medyada her şey çok farklı aktarılıyor. Yani gerçekten konuşamıyorum. Sessiz kalmayın. İnsan olarak biraz daha hassasiyetle yaklaşın. Görün, duyun artık, bize el verin. Yazık insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin, anneler ağlamasın. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Ayşe Hanım bir alkış alalım önce Ayşe Hanım'a.
Aslında çok şey söylemek istiyorum. Duygu yoğunluğundan dolayı hiçbir şey söyleyemiyorum.
Pardon, duyamıyorum pardon.
Siz de fark ediyorsunuz, sesim titriyor.
Farkındayız evet.
Bomba seslerinden, kurşun seslerinden insanlar susuzlukla, açlıkla mücadele ediyor. Özellikle yani bebekler, çocuklar, lütfen siz de duyarlı olun, sessiz kalmayın. Rica ediyorum lütfen.
Çok çok teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım. Öncelikle hasta...
Ben çok teşekkür ederim. Beni bağladığınız için.
Ha... Rica ederiz. Rica ederiz ne demek? Ee...
Bir nebze de olsa sesimizi buradan duyurabildiysek ne mutlu bize.
Çok iyi yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hassasiyetiniz için de ayrıca size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de elimizden geldiğince de duyurabileceğimiz yerlerden biz de elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Emin olun.